Arkadaşlar selamünaleyküm. G E serisi için Bismillah dedik. İnşallah ilk videomuzu şu anda yapıyoruz. Ee, umarım ki bu video çoğu insan için şu anda faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz ki G E'lerde çene iğnelerini değiştirmişler. Maalesef malzeme değişikliğine gitmişler. Şu anda da bu çene iğnelerinde özellikle köşelerde kullandığımız e, kertiklilerde problem var. Yani problem var derken e, stoklarda yok. E, yedek olarak da göndermemişler bunlardan. Bunlarla alakalı problem olduğunda maalesef ve maalesef duyduğuma göre çoğu yerde makine e, bekliyor. Ne yapabilirim diye düşündüm. Normalde şöyle bir sorunumuz da vardı arkadaşlar. E, ben mevcut G K makinelerimin hepsini bu köşe iğnelerini şu anda gördüğünüz gibi orijinalde çift kertikli ama ben normalde G K'ların tamamını şu şekilde göstereyim ben size. üç kertikli yaptırmıştım arkadaşlar. Yani bu özel yapım üç kertikli. Ee, bunu yaptırma sebebim köşelerde kaçma olayının önüne geçmekti. Ve bunun sayesinde yüzde doksan beş, yani yüzde doksan beş garanti veriyorum şahsen. yüzde doksan beş iyileşme gördüm. Ee, daha önceki çalıştığım yerde de bu şekilde denemesini yaptık. Faydasını gördüğüm için burada da aynı şekilde uyguladım. İlk geldiğimde köşe patlağı, e, köşe kaçı olayı çok vardı. Şu anda yok denilecek kadar, yani hatta dönüş olmuyor bile, yani öyle söyleyeyim ben size. Ee, şu anda yeni G E serisi, serisinde maalesef yine çift kertikli göndermişler. Çift kertikli göndermişler ama çift kertiklerin normal stoklarda yedeği de yok. Ne yapabiliriz diye düşündüm. İlk olarak aklıma şöyle bir şey geldi. E, elimde yedek kovan malzemesi vardı. Buradaki aparatı komple G'ye normal eski G K'larda kullandığımız, yani daha önceki serilerde kullandığımız normal çene iğnelerinden taktım. Çalıştırdım. Herhangi bir sıkıntı yok. Gayet güzel çalışıyor. Dedim ki aparat değiştirmeden yapsam nasıl olur? Komple bu iğneleri boşalttım. Normal elimde olan eski bir önceki çene iğnelerinden dizdim. Çene iğnelerinden dizdiğimde şu şekilde bir e, fark oluyor. Yakından göstereyim ben size. Şunu çıkartayım. Bunu çıkartayım arkadaşlar. Şu anda normal daha önce kullandığımız çene iğnesinden takıyorum buraya. Arkadaşlar e, buraya oturmasında herhangi bir sıkıntı yok. Alt kısmından bir iki üç milimlik bir oturmama durumu söz konusu. Buradan baktığınızda biraz boyu kısa olarak duruyor ama diğer aparatı ben buraya taktığımda zaten bunun ayağına bindiğinde bunun çıkma şansı sıfır.
Ee, ve şuradaki kısalık mesafesini buradaki ayaktaki boşluk taktığında otomatikman kapatacağını düşündüm. Ee, şu anda bunu bu şekilde size gösteriyorum daha iyi anlamanız için. Yani şu alt kısmı oturmuyor diye moraliniz bozulmasın arkadaşlar. Ben bunu komple değiştirdim. Bir tane makineye taktım ve gayet olumlu bir sonuç aldım. Yani herhangi bir sorun yok. Yapmanız gereken çene iğnesini komple değiştirdikten sonra mevcut elinizdeki stoklarınızdaki çene iğnesinden takabilirsiniz. Ee, ben üç kertikli tercihim olduğu için köşelerde kullandığım marka Exceltor. Ee, Exceltor'u temin edebilirsiniz. Tercih sizin tercihiniz ama eğer değiştirecekseniz, komple değişime gidecekseniz özellikle özellikle köşelere üç kertikli takmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ee, makineye taktım. Herhangi bir sıkıntı yok. Yapmamız gereken makineye taktıktan sonra arkadaşlar iğneyi dizdik. Normal bir şekilde yerine montajını yaptık. Montajını yaptıktan sonra ilk olarak yapmamız gereken olay robotu söküp ilmek transfer sistemi var. İlmek transfer sistemi, yani ilmeği çene katlandığında yukarıdaki üst çenedeki örgüyü alt çeneye transfer eden sistemden bahsediyorum. Ee, o çenedeki sistemin robotun içinde sensörü var arkadaşlar. Proxim sensörü. Bu yaylı sensör, ucu beyaz olan sensörler. O sensörlerden var arkadaşlar. O sensörün ayarını yapmamız lazım sadece. Dediğim gibi şurada taktığımız şu e, ayak farkından dolayı biraz burada bir e, şu üstteki parça yukarıda kaldığı için o sensörün ayarını yapmamız gerekiyor. O sensör ayarına ihtiyaç duyuyor makine. Ondan sonra çenenin kancayla oturma ayarı, onu yapıyoruz arkadaşlar. G E'de çoğunuz şu anda öğrenmişsinizdir. Ee, daha önce kuruluma gelen arkadaşlar, Serhat Usta, diğer arkadaşlar olsun, zaten onlar da göstermiştir muhtemelen. Ee, eski makinalarda robotu söküp mekanik olarak o ayarı yapıyorduk. Kanca ve çene iğnesinin birbirine, yani şu ayar arkadaşlar, şuradan göstereyim ben size. Yani çene geldi, kanca bu şekilde. Şu transfer ayarı arkadaşlar, şundan bahsediyorum. Yani bu ayarı sağa sola, şu kancanın sağa sol ayarını yapmak için robotu söküyorduk arkadaşlar. Robotun söküp içinden yapıyorduk mekanik olarak. Ama şu anda e, G E'lerde bunu makine üzerinden normal burun dikiş kalibrasyon ayarı, birinci iğne pay kalibrasyon ayarı yapar gibi ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. O şekilde kanca ayarını kontrol ediyoruz arkadaşlar. Kanca ayarını kontrol ettikten sonra, onu yaptıktan sonra birinci iğne pay kalibrasyon ayarını yapıyoruz. Yani burun dikiş iğnesi ile kancaya giriş, burun dikiş kancasına giriş ayarını, yani çene iğnesine, çene iğnesine giriş ayarını yapıyoruz arkadaşlar. Örgü ayarını yani.
Ondan sonra dediğim gibi sensör ayarladık. Kanca ve çenenin transfer ayarını ayarladık. Birinci iğne pay kalibrasyon ayarını yaptık. Ondan sonra açın arkadaşlar, arkanıza bakmayın. Şu anda örgü dairesine geçeceğim. Yaptığım e, makineyi göstereceğim size. Aradaki boşluğu da göstereceğim. Gayet e, normal bir şekilde oldu. Yani hani normal bir durum yok. Yani e, çorap da gayet güzel çıkıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani boşu boşuna derim, elinizde stokta çoğu insanda bundan vardı, çoğu firmada. Boşu boşuna çene iğnesine para vermenize bence gerek yok arkadaşlar. Yani bu çene iğnesi zaten şu anda piyasada yok olduğu için biraz bildiğim kadarıyla fiyatı pahalı. Ben şahsen değişime gideceğim arkadaşlar. Yani çene iğnelerimi komple eski kullandığım iğnelerden takıp işime devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu makineye gördüğünüz gibi yüz altmış sekiz iğne. Buna montajımı yaptım. Şu aradaki, biraz şöyle yakınlaştırayım. Aradaki boşluğu görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir iki milimlik bir boşluk var ama zaten bu üstteki çenenin takıldığı bu siper buna baskıyı yapıyor. Bu çene iğnesinin hiçbir şekilde bir şey olma gibi olasılık yok. Yani çene iğnesi gayet güzel bir şekilde yerine oturuyor. Karşılamasında da bu tarafa döner misin? Karşılama olayında da herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani eski çene iğnenizi G serisinde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Yine tekrarlıyorum. Çene iğnesini komple değiştirdikten sonra montajını yapıyoruz, yerine geri, geri takıyoruz. Sadece iğneleri değiştiriyoruz. Sonra robotu söküyoruz. Bu işte çene katlandıktan sonra şu sistemi ittiren, yani ilmek aktarma transferi aşağı ettiren sistemin göründüğü e, sistemi gören sensör var burada. Yani sistemin çalıştığı, çalıştığını gören sistem var, sensör var burada. O sensörün ayarını yapıyoruz arkadaşlar. O sensörün ayarını yaptıktan sonra kanca ve çene iğnesinin birbirine buraya geldiğinde transfer esnasında karşılama ayarını yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra da birinci iğne pay kalibrasyon ayarı, yani iğne ve çene iğnesinin birbirine uyumunu ayarlıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra işimize hayırlısıyla devam ediyoruz. Yine dediğim gibi bence faydalı bir bilgi. Ee, şu anda piyasada bu ciddi anlamda sıkıntı olmuş bir durum. Eski çene iğnelerinizi kullanabilirsiniz. G serisinde dediğim şekilde ayarlar yaptıktan sonra herhangi bir şekilde sıkıntı olmadan yola devam. Umarım birilerine faydası olur. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.
Mi?